L park uygulamasında tek seferde park alanına girmesi gerekiyor. Eğer giriş yapamazsa aracı ileri oynatamaz. Tek seferde girecek. Sağ köşedeki dubaya dikkat ederek yapıyor bunu. Hiçbir yere değmemesi gerekiyor. Yan kaldırımlara ya da arka kaldırıma değmemesi gerekiyor. Park bittikten sonra çıkış yaparken öndeki duran dubalara çok yaklaşırsa istediği kadar ileri geri oynatabilir arabayı. Bu şekilde park bittikten sonra, araba tam düzeldikten sonra parkı tamamlamış sayılacak. Buradan çıkarken gene sağ sinyali vererek çıkacak. Aynen sinyali verdi. Tekrar çıkıyor. L park tamamlanmış. Bitti.